Havvanur ani bir kararla ayrılık kararı aldığını söyledi. Stüdyoya geldi ve dedi ki ben artık ayrılmak istiyorum. Çünkü annem de babam da haklı çıktı. Bana verilen sözler yerine getirilmedi. Evsiz, barksız dükkan köşelerinde yattım. Şimdi de otel odasında küçücük bir odanın içinde çocuğumla, kaderimle baş başayım. Bu nereye kadar? Ben ayrılacağım dedi. Şimdi dün de e, Nuriye Hanım'la e, tekrar geçmiş olsun diyorum hem Nuriye Hanım'a hem Kemal Bey'e. Yaptığımız dört buçuk G ile canlı yayında, canlı bağlantıda Nuriye Hanım dedi ki hepsi onların suçu. Bizimle alakası yok. Ee, Havvanur evde oturabilirdi, kocası çalışabilirdi, evlerini tutabilirlerdi dedi. Ben de dedim ki Havvanur'un babası bunu sorduğunda ne diyeceğiz? Çünkü siz söz verdiniz ev için. Ne olursa olsun evi tutacağız dediniz. Ne diyeceğiz dedim, öyle kaldı. Nuriye Hanım karşı tarafı suçladı. Havvanur'un annesinin babasının aramamasını söyledi. Ee, dedi ki e, ne geçmiş olsun diye aramadı, onu da söyledi.
Onlar da düğün olduğunda aramadılar olacağında.
Sizin düğünde mi?
Evet. Bir kere olsun aramadılar ya.
Bir hastalık.
Bu bir şey de demesinler. Gel senin kızın düğünü, senin de hakkın var de- dediler mi? Demediler.
O zaman aramamışlar mıydı ya?
Aramadılar.
Orayı hatırlamıyorum yani. Ama oğlum canım kız babası aranır. E ne tamam aranması lazım. Orayı ben hatırlamıyorum hayret. Ne oldu orada? Arayacağım demişti, hatırlıyor musunuz?
Yok, aramadılar.
Kemal Bey en son davet edeceğim demişti buradan giderken. İki sezon geçti üstünden ya. Peki Havvanur, bugünkü düşüncen nedir?
Aynı.
Ayrılmaya karar verdin. Daha çocuğumla ne kadar sürüneceğim mi diyorsun?
Hak etmediklerimi yaşıyorum. Ben bunların hiçbirini hak etmedim.
Ben dedim dün Nuriye Hanım'a, yani beğenseniz de beğenmeseniz de küçük de olsa bir ev tutacaktınız. En azından S F B'ye karşı şeyiniz olacaktı. Biz tuttuk, kızın beğenmedi gidip oturmuyor diyecektiniz. Hiç yap, yapılmaması olmadı. Murat karşımızda. E, haberi var mı Murat'ın bu kararında?
Yok.
Murat'cığım geçmiş olsun.
Sağ ol abla, teşekkür ederim.
Şimdi e, Havvanur dedi ki ben çocuğumla küçücük bir oda içerisinde hapis gibi sürünüyorum. Dükkan köşelerinden buralara kadar geldim. Ee, bana verilen sözler tutulmadı. Annem babam haklı çıktı. Ben ayrılma kararı aldım dedi. Ne diyorsun Murat?
Vallahi abla e, şimdi ben buraya geldim diye, Mersin'e geldim diye yani e, şart koştu bana Havvanur.
Sesi açın.
Oradayken bana şart koştu. Dedi ya ben dedi ya ailen dedi. Şimdi bu sağlık hiçbir zaman atılmaz. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Yani ben bugün burada olmasam ne zaman olacağım? Yani aldığı karara da yapacak bir şey yok. Saygı duyarım. Ailesinin ailesinin istediği de buydu zaten. Bunu istiyorlardı.
Benim ailem değil, senin ailen.
Zaten Karaman'dan da geçen gün de hatta mevzusu geçti.
Senin ailen.
Diyor ki benim ailem değil senin ailen diyor.
Özellikle de annen.
Vallahi benim ailemlik ya benim ailemlik bir problem yok yani. Senin senin ailen normalde şu an boşanıp dönmeni istiyorlar.
En son Esef Bey demişti ki, demişti ki burada canlı yayında çocuğunu bırak gel, kapım açık.
Yani sen vallahi abla sıkıntı yok. Çocuğu bırakıp bırakıp gidecekse boşanabilir, gidebilir.
Çocuğu bırakacak olan kim?
Çocuğumu bırakmam diyor, seni bırakacak.
E çocuğu da kabul etmiyorlar ama.
Hı, kabul etmiyorlar mı?
Demek ki kabul ettirecek.
Yazıklar olsun sana. Fotoğrafını görmedin mi?
Ne fotoğrafı?
Annemle çocuğun?
Ya tamam baban kabul etmiyor. Tamam annen kabul ediyor. Annenlik bir problem yok. Ben annene bir şey demiyorum ki.
Tabii.
Yani bu yüz...
E baban kabul etmiyor.
Murat sen şöyle mi düşünüyorsun? Bu yüzden ayrılamaz benden.
Niye ayrılamayacağım? Ne ya? Padişah mı bu?
Sıkıntı yok abla, ayrılabilir. Benim zaten oraya gelmemi gerektirecek bir durum yok yani bu saatten sonra.
Aa.
Ayrılma kararı aldıysa benim oraya gelmemi gerektirecek bir durum yok.
Gelme.
Olur mu ya? Karşılıklı konuşun.
Ya orada orada bu kararı vermiş. Yok abla ne gerek var? Beni uzatman yani uzatılacak bir durum yok lan.
Tabii sen orada arayışlardasın.
Niye geleyim?
Öyle mi?
Ben
Öyle.
Ne yapıyor orada?
ben niye geleyim oraya? Ben en azından burada
Boş ver. Sen orada arayışlardasın.
ben en azından en azından burada iş ben en azından burada işime gücüme bakarım. En
Murat
Tabii tabii.
azından babam burada biraz daha kalacak Mersin'de.
Havvanur'u duyuyor musun?
Duyuyorum abla, duyuyorum. Arayıştasın diyor da ben hiçbir arayışta değilim yani.
He.
Belli. Belli. Her şey ortada. Dışarıda niye attın mesajların hiçbirine cevap vermiyor?
Allah Allah her şey
Sen niye kızın attığı mesajlara cevap vermiyormuşsun?
diye ver.
Niye veriyorum, niye vermeyeyim de?
Yalan bari söyleme.
Veriyorum. Dakika başı ben telefonun başında mı olacağım ya? Ben dakika başı sana cevap mı vereceğim?
Dakika başı telefonun başındasın biliyorum ben.
Ayrıca gerekiyorsa duracaksın.
Ya dakika başı ben sana cevap mı vereceğim?
Çocuğunla karın burada ya.
Dakika başı yedi yirmi dört ben sana mesaj mı?
Oraya gidin yapma bana.
Hayır yedi yirmi dört. Ya yedi yirmi dört, yedi yirmi dört ben sana cevap mı vereceğim?
Oğlum çocuğun var, vereceksin tabii ya.
Tamam ben tamam ben akşam oldum zaten, oğlumu görüyorum zaten.
Ne zaman gördün?
Arıyorum, görüntülü arıyorum, görüyorum.
Ne zaman gördün diyor en son.
Dün gördün mü?
Ne zaman dün, dün de öyle, ha dün görmedim. Dün babamla uğraşıyorduk.
Babanla mı uğraşıyordun? Yalan söyleme bana. Bana yalan söyleme.
Evet. Ben dün ben dün otele gittiğimde saat bir buçuktu. Ben bir buçuğa kadar hastanedeydim ben.
Bana yalan söyleme.
Bir şeyler mi biliyorsun Havvanur? Ana bunlar da her şeyde duyuyorlardır.
Ben otele vardım da gece bir buçuktu.
Her şeyde bunların kulağına geliyor da ya. Vallahi bir şey mi var? Bir şey mi duydun?
Yok.
Geziyor, benziyor mu orada?
Orası bende kalsın.